Neredesin sen? Burayı sahipsiz bırakıp nereye gidiyorsun? O sakallı nerede? Sana söylüyorum, cevap versene! Adamı deli etme be! Tövbe estağfurullah. Fesubhanallah.
Nasıl bir kadındı?
E, sarışın, güzel bir kadınıdı. E, dazlak peşindedir.
Bir de ortak buldu demek. Altınları parça parça satıp paraya çevirecek. Anlaşmamızı unutma. Bir kelek de sen yaparsan polise giderim. Kendimi de seni de yakarım.
Ne biçim hesap abicim bu? Bu kadar hesap olur mu?
E beğenmiyorsanız gidin istediğiniz yere şikayet edin.
Ama e, e, olur mu?
Allah Allah! Bedava yemek mi vereceğiz be?
Abicim ama biz de para veriyoruz.
Etin kilosu kaça biliyor musun sen ha? Söyle!
İşin zor be Kamil abi. Evet. Bu yaşta her işe sen koşuyorsun. Olmaz ki böyle abicim, olmaz ki.
Mecburuz, mecburuz, mecburuz. Dur bakayım.
Şuraya bir adam alamadım be Kamil abi.
Doğru, ne yapayım be kardeşim? Neredesin ya?
Şehre kadar indim.
Ha, insan bir haber verir. Dingo'nun ahırı mı burası?
Ne bağırıyorsun ya? İşimiz vardı.
Allah Allah, çattık be! Bu yaptığın iş değil sanki.
Boş ver, sinirlenme be.
Nasıl sinirlenmem canım, görmüyor musun yahu?
Canım birini bulunca kovalarsın.
İşçi çalıştırmak kadar zor bir şey yok.
Haklısın abicim.
Ben patronum, ben bir yere gidemiyorum.
Sen bir kumarbaz ve dolandırıcısın.
Yalnız kalmamız lazım. Ama nasıl olacağını bilmiyorum.
Evet, yalnız kalmamız lazım.
Nasıl olacak peki?
Bir fikrim var.
Hmm. Ben kızdım mı bağırırım. Kim olursa olsun bağırırım. Çünkü haklıyım. <laughs> Ben gidiyorum mazot almaya, mekanı bırakıp gidiyorsunuz. Dönüyorum kimse yok. Hele sen, kendi kendine izin veriyorsun be. Böyle işçilik olmaz. Burası ekmek kapısı. Sahipsiz bırakılır mı? Bu seferlik affettim. Ama bir daha olursa gözünün yaşına bakmam. Sana ilk gün söyledim. Ben tembel adamı sevmem. Ha, hele sen, sen bir daha habersiz bir yere git. Kafanı kırarım senin. Gel otur bakayım şöyle yanıma. Otur. Dur.
Ocakta et var.
İyi, bak yanmasın. Şerefe.
Şerefe.
Olacak şeyler değil bunlar ya. Kafamı attırırım ya işte bu.
Müşteri geldi, ben bir bakayım.
Evet, evet. Hadi git bak, git bak. Dalga geçmek yok. Adam gibi çalış. Yoksa kovarım, bu gece kovarım lan penaltı için. Hadi git bak, müşteriyi bekletme oğlum işte. Klaksona basıyor, ne işte, mazot mu, benzin mi, ne istiyorsa.
Sen yeni mi geldin buraya?
Evet.
Kamil Usta yok mu?
Uyuyor.
İyi, şunun yağına bakıver.
Peki. Tamam.
Ne dediler?
Önemli değil. Yağa baktım gittiler.
Korkuyorum. Ya başaramazsak?
Korkacak bir şey yok. İyice kafayı buldu. Bir şişe daha içti mi iş kolaylaşır.
Mine!
Ben artık sensiz yapamam.
Seni seviyorum.
Böyle konuşma, dayanamıyorum.
Mine! Mine! Nerede kaldı bu kadın? Bağırıyorum, bağırıyorum yok. Bir bakayım şuna. Bir yudum daha içtim işte. Bakın. Allah kahretsin.